İyi mi böyle?
Merhaba.
Selam.
Bence güzel. Güzel değil mi?
Tamam. Bilmiyorum, sen bileceksin.
Güzel güzel. Evet, şimdi bir tadım videosuyla karşınızdayız. Neyi? Gizli tadı tahmin et. Şu iki tane fantamız var. Biri mavi turkuaz, biri yeşil. İçinde ne var tahmin edeceğiz. Hangisinden başlayalım?
Yeşilden başlayalım.
Tamam. Bakalım nasıl? Hop.
Allah. Buyurun.
Temiz mi? Heh.
Temiz temiz.
Şöyle.
Tersinden düştü.
Buyurun.
Al bakalım Ender Bey.
Benim bardağım var burada, teşekkür ederim.
Ha, doğru, sana bardak çıkarmış.
Şöyle. Tadın bakalım. Sizce bunun içinde ne var?
Ben önce koklayarak bulmak istiyorum.
Ben de koklayacağım. Yeşili.
Oh, çok güzel bir şey var ya.
Ay.
Hafif bir limon şeyi geliyor.
Bisküvi.
Hı?
Bisküvi. Ne oluyor?
Bisküvi mi?
Karamel.
Karamel değil de.
Karamel mi?
Oo, çok iyi tadı. Yanık karamel.
Karamel.
Evet.
Hepimiz de bildik tabii.
Karamel şekerine benziyor.
Ama şeyi çok güzel. Kıvamı falan, aroması çok güzel.
Çok beğendim.
Bazı karışımlarda kullanılabilir.
Ama orman meyvesi falan filan var yani. Ne oldu be?
Miti mumiti diyorsun herhalde. <laughs>
Aklıma o geldi zaten ilk.
Vereyim o kalan sana. Yanık karamel.
Evet. Hafif bir limon tadı da alıyorum ben bundan.
Çok güzelmiş. Sanki şu anda karamelli bir kek yemiş gibiyim.
Hakikaten iyiymiş ya. Ben de Ülker bisküvisine benzettim. Ülker Petibörler oluyor ya.
Ben de Magnum'un kara böğürtlen var ya, ona benzettim şimdi.
Oo.
Arada fakirlik farkını görüyor musun? Zengin adam işte.
<laughs>
O Magnum diyor, biz Petibör bisküvi diyoruz.
Açıl biraz. Biraz, biraz öbür tarafa çek. Ya biz şu masaya geçelim sıra.
A4 deyince ne anlıyorsun?
Audi.
<laughs> Bak görüyor musun?
Aa işte.
Sen ne anlıyorsun?
İşte adam ya.
Kağıt.
Evet.
Oo.
Oh.
<laughs>
Kalk kalk Seray, yürü. <laughs>
Ay Allah'ım yarabbim.
Evet, sıradaki tadımız.
Bir de bayramda abim diyor ki seyahate çıkacağız. Ender diyor ki memlekete gideceğiz. Farka bakın. <laughs>
<laughs>
Zengin gidince seyahat, fakir gidince memleket. <laughs> Şimdi mavi. Bunu da merak ediyorum.
Kaç çeşit var bunda?
Ben şu an mavi ve yeşili gördüm sadece.
Bu kadarcık mı içeceğiz yani? Denedik, tamam, bu mu yani?
<laughs> Bitti.
Dedim tişörtünde şey var.
Tadımlık.
Onu alsana oradan.
Hödük.
Böcek gelmiş. Atalım.
Hödük.
Çok doğal bir ortamdayız bu arada.
Ben yine koklayarak bulmaya çalışıyorum.
Şöyle bakayım.
Bunun aynısı.
Değil.
Karameli az.
<laughs>
<laughs>
Bir de sanki kırmızısı vardı ya,
Efendim?
Ya da bardaktan karıştı.
hatırladım.
Keşke yeni bardaktan mı deneseydik?
Yok ya.
Bu limon ekşili.
Hmm.
Bu biraz limonlu. Ama bardaktan karamel bulaşmış buna.
Evet. Limon limon. Lime. Yeşil o şey limon.
Evet.
Cins limon bu.
Bu limon. Bak zengin hemen lime'ı anlıyor hemen. Biz limon diyoruz, o lime diyor.
Hmm.
Almışlar bunlar dedim. Getir şuradan Kalaşnikofumu.
Ama buna kesinlikle karamelin tadı bulaştı.
Karamel bulaşmış ama karamel bence daha güzel.
Bulaşmış.
Evet, biz
Kesinlikle.
Yani hiç kimin aklına geldiyse, değil mi?
şunu beğendik. Mükemmel.
Biz karamelciyiz.
Tahminlerinizi yazın. Fanta birer milyon dolar veriyor kabul edenlere.
Kalk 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 kalk.
Birebir yazacaksınız içinde olanları.
Ee,
<laughs> Seray bırak kampa gidiyoruz.
Helikopterle beni almaya gelir misiniz?
Ay. 1 milyon dolar helikopter alınıyorsa
Anca maz <laughs> kiralayıp yakıtını 1 milyar niye demiyorsun babam ya?
1 milyon dolar.
1 milyar dolardı.
Oo çok ya.
Artık 1 milyon doların
gene fazla değilsin. Bardak havada bu kadar mı içiyoruz? Daha onda birini içemedik ya.
Yeşilden koyayım sana. Verin. Abim
Bak karamel evde kendi içecek, bana yeşili yaslıyor.
yeşil değil miydi zaten karamelli olan?
Tamam tamam. Küstüm, doldur yine de.
Bak bak bak. Banyo yaptırayım sana karamelle.
Yakışır.
o çok iyiymiş karamellisi.
Güzeldi yalnız ha.
Hakikaten.
Şu yeşili görürseniz yeşil mutlaka deneyin. Biz çok beğendik. Şunu anlayamadım. Ya başka bir dakika şuradan bir bardak alıp ben.
Yeşil ama renginden dolayı mı şey oluyor? Hep bütün yeşiller aynı mı acaba?
Ha, şimdi buna şey geçti.
Evet.
Limonun tadı geçti.
Ben şimdi şundan bir de temiz bir bardakta denemek istiyorum. Çünkü çok karamelliydi her ikisi de benim içtiğim.
Evet. Ama ikisi de güzel. Efsane tat yapmışlar ya.
Yok ya, bunda da var. Bunda da çikolata tadı var. Çikolatalı gibi. Daha güzelmiş aslında. Ne?
Evet, buna da biraz karıştırmışlar sanki. Bakacak mı?
Yok. Ben aldım bunun tadını.
Zehirlenmesin ya.
Yok aslında şey değil yani.
Ya sadece limon değil hani. Bardaktan bulaşmamış bize.
Bu evet. Bunda bir de çikolata tadı var gibi.
Evet. Karamel de var.
Aynen.
Ama ikisi de başarılı söyleyeyim.
Karıştırsak, biz küçükken kolayla Fanta'yı karıştırıp kokteyl yapıyorduk.
Ama bunları soğuk içeceksin ya. Böyle hiç ısındı ısındı.
Değil mi? Bu daha da soğutacağım bunları mesela.
Tabii.
Buzluktaydı gerçi bunlar da. Şöyle.
Buzluktaydı, bir de içine gömdük onları.
Ve
Bayağı soğuk, güzel yani.
bunlardan mutlaka al. Nerede kamera? Şurada da var.
Burada.
Bunlardan mutlaka alın. Alabiliyorsanız yeşilinden alın. Şu an Migros'ta indirimde tanesi 49.90. Mutlaka alın. 100 lira.
O kadar var mıymış ya?
Evet.
Ben de çok hoşlanmadım ama. <laughs>
<laughs>
Senede bir kere falan.
49.90 pahalı mı buna?
Normal kola kaç lira?
O da 20 küsur
26 lira falan.
O kadar oldu mu ya?
para gidiyor.
Bir buçuk, iki buçuklu. Bir buçuklu 20 lira falan.
Bir ara 1 litre kolayla 1 litre benzin aynı paraydı. Gene aşağı yukarı aynı demek.
Aynen aynen.
Ben oradan hesaplıyorum.
<laughs>
Arkadaşlar 16 liraya mı 17 liraya mı ne aldım tanesini indirimden. İndirimsiz 26 lira falandı. Artık mutlaka deneyin.
Ama güzel.
Güç bizde.
Şeyi hakkını vermişler yani.
Bir tane daha vardı onun. Almıştım, böyle orman meyveleri tadı vardı. O da kırmızıydı sanki üstü.
Yeşili mavisi hangisini alırsan al her türlü karışık gidiyor yani.
Evet, smoothie de iyi gider.
Nasıl yapıyorsun? Tarif verir misin abicim?
Vereyim. Şu uzun bardak var orada. <laughs> Karton bardakla olmuyor.
Olmuyor değil mi? İçeceğim mi daha, vereyim mi?
Biraz sonra içebiliriz. Biraz daha buzluğa koyalım da soğuk kalsın.
İyi, koyayım ben bunları şeye. Beğendik. Beğendiniz mi?
Patron bunu beğendi.
Beğendik. Tam bir teras içeceği.
Ama bir şey değil mi?
Onlar büyük ihtimalle az bir adı şeyle postaya dönüşecek.
Gerçekten yeşili karameli şekerini eritmişsin de içine koymuşsun gibiydi.
Evet evet.
Evet evet.
Gerçekten yani ben çok aşırı beğendim. Yeşili güzel. Sarıyı da mavi miydi? Mavisi de çikolata koymuşlar gibi içine.
Her türlü gideri var.
Bir şey söylemek ister misin sana yorum yazanlara?
Ya. Teşekkür ederiz. Ne söyleyelim?
Biraz yüksek.
Nereye yüksek?
<laughs> Sesi.
Volümü yükseltiyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Yani yorum yapanlara, izleyenlere.
Çok yüksek.
Gördün mü, vurdum.
Evet.
Oraya konsantre oluyordum çünkü.
Burayı sinekler bastı.
Bu sene kara sinek yaptı burası her neyse.
Elimizde tüfekle dolaşıyoruz.
<laughs> Seneye artık bakalım ne olur. Geçen sene hiç sinek yoktu burada ya. Ya da beni ısıramıyorlardı.
Seneye buraya set de çekebilirler. Bizim olay tamamen.